Evet, böyle çevirdim. Hemen oradan da söyleyeyim. Bakın ben şey yaptım. Şunu ötürüştüm. Ona odana tapanmışım. Böyle, evet, biliyorsunuz, biliyorsunuz. Böyle oldu. Ve annem yatıyor. Ben kendimi deneyeceğim orada. Ben anlasayım ben. Ne biliyor musun? 27'siyim. Evet. 27'siyim. Biliyorsunuz. Ben büyüğüm anladım biliyorsunuz. Deney yapacağım. Yasemin'e gidecekti otelde. Evet. Sen gördün. Ve bu hazır çiçek yemeyeceğim. Bananamayacağım. Ona bir şey yok. O böyle kalacak. Eli bile çıkarttım çatında. Ve burada. Evet. Ona çıkarttım. Burada kırık olduk. Bunun tadını almaz. Bedenin tadı almam. Kalacak. Evet. Hazır şunu almam. Yok. Hadi geliyor karşıda. Çok kurudu artık. Ben varım. Bakın. Sizlere çıkmıyor, ben varım. Söylemem anladım. Evet, ayıp çok. Böyle yapacağım. Çıkıyor böyle. Hı, tamam. Evet. Böyle bakın beni yiyecek düşüyor. İman düşüyor. Şunun orada şey kaldı. Yokunu bu sevgi kaldı. Çorata kalmış. İman kalmış. Yine yiyecek bu böyle. Artık tepsi görüşüyor. Bugün alacağım. Artık ben oturmam. Her gün şey yapıyorum. Bu soruyorum. Anladı bu ne ya? Donamaz dili bunu. Bakın bir de var. Bunu unuttum. Hesapta kapattım. Böyle başka yok. Böyle değil yok. Bitiriyor. Öpüyorum seni. Öpüyorum seni. Beni izlersiniz. Beni izlersiniz. Yaparsınız. Asırlık var. Abone olsun. Like.